Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle EA FC Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle hedefimiz 105-111 paketini açmak. Gördüğünüz gibi buradan şöyle bir totem yapıp Lev Yashin istiyorum. Lev Yashin. Gördüğünüz gibi Lev Yashin değil. Lev Yashin de olabilir. Bir tane 111 veya 110 gen çıkartmak istiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bütün gün bu videoyu çekebilmek için burada ikon günlüklerinden 70-70 U fişleri kastım. Zaten 4'ü bitirdiğinizde size 300 U fişi veriyor. Fazladan bir Mascherano ve 1000 elmas veriyor. Arkadaşlar bunu yapmanızı öneriyorum. Şimdi takaslardan fiş. Buradan 2500 cevherimizi alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi 3642 cevherimiz var. Şimdi buradan mağazadan gelip 105-111 paketini açıyoruz. Bastım ve fake yedik ya. Bastım ve ne geliyor arkadaşlar? Hadi. Ya hayır, stoper deme. Santrafor. Hayır. Yok. 106 Vogt. Pardon, 105 Vogt. Arkadaşlar çok kötü geldi. Daha fazla EAFC videosu izliyorsanız like atıp abone olun. Bakalım bu ilk fişimiz yok. Arkadaşlar bu videonun hatırına sizlerle bir şey çıkmayacaktır ama 500 elmaslık bu paketi açıyoruz. Bari yola gitme hadi. Hadi. Gitmedi. Bu paket çok kötü arkadaşlar. Açmayın. Ben olsun diye açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğer videoya 5 like gelirse burada gördüğünüz 150 FC point artı 100 FC point artı buradan da 150, yani 300, 300, 400 FC, 500 FC point açıp buradaki paketlerden bir tanesini alacağız. Mesela bu 106 111 alabiliriz. Evet. Dediklerimi yaparsanız 5 like artı 5 like ve 3 abone gelirse bu paketi açıyorum.
Arkadaşlar video burada bitti. Herkese görüşürüz.